Bakıyoruz, dosyası kapatılan insanlar var. Zengin insanlar var. %50'sine çöküyorlar, anlaşma yapıyorlar. Zaten masumdu. Hizmet Hareketi zaten terör örgütü değil. FETÖ diye bir örgüt yok. Hayırsever insanlar yer işlemek için Hizmet Hareketi'ne destek vermiş, himmet vermiş, okul yaptırmış, yurt yaptırmış, kurban hissesi göndermiş, Afrika'ya su kuyusu açmış, hastane yaptırmış, kimse yok muyla 180 ülkede faaliyet göstermiş. Bunların hiçbiri suç değil. Bankasıya para yatırmış, suç değil. Gazete almış, televizyon seyretmiş, suç değil. Suç olmayan şeyleri suç haline getirip suç uyduran 15 Temmuz rejimi faşisttir, Hitlercidir. Bu çetenin üyeleri yargılanmalıdır. Eninde sonunda da yargılanacaklar. Nereye kaçacaklar? Bu temizlenmeli. Yaptıkları Hitlercilik oynamak. Bu enkazın altında kalan ise maalesef askerler oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri oldu. Asıl mesele Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kurtarmak. Siyasi İslamcılardan ve Kemalist yobazlardan. Onların yol açtığı kriz çok büyük. Harbiyelilere yaptıkları zulüm, subaylara, astsubaylara yaptıkları bir zulüm var ki hiçbir düşman ülkemizi işgal etse bu kadar subaylara, astsubaylara, harbiyelilere, asker öğrencilere zulmetmezdi. İnanın, Moğollar işgal etse, Haçlılar işgal etse, Yunanlar işgal etse bu zulmü yapmazdı. Kemalist yobazlar, Perinçekçiler ve Erdoğancılar yaptı bu zulmü. Doğru teşhis koymak lazım. Suçluyu doğru göstermek lazım. Biri diğerinden farklı değil. Ben kaç senedir bunu anlatıyorum. Junta var, mafya var, 15 Temmuz konsorsiyumu var. Bu konsorsiyumda yer alan Hanefi Avcı'dan tutun, destek verip üst akıllık yapan Mason hocasına kadar, büyük kulübe kadar bu pisliklerin hepsi terör örgütü olarak yargılanmalı. Ben konuştuklarımın, yazdıklarımın arkasında olan bir gazeteciyim. Öyle satın alınacak biri de değilim. Korkacak biri de değilim. Gayretullah'a dokunuyor. O yüzden MİT'te namuslu insanlar var demiş Peker. Dosyalarını takip ediyorlarmış. Şimdi Peker'i aklamışlar bu zamana kadar. Sabıka kaydı yok. Emniyette, MİT'te korumuşlar. Daha ziyade Kullanmak için herhalde. Peker şimdi çöktünüz, bölüştünüz diyor. Sabah gazetesi bunu doğruluyor. Havuz medyası zaten bu rejim MİT gazetecileri Erdoğan'a, saraya yardımcı oluyor. İnsanların malına mülküne çökmek için. Bu pisliklerin hepsinin ortaya çıkması lazım. Sonuna kadar ben arkasında duracağım yazdıklarımın ve mücadele etmeye devam edeceğim. Askerin, Özmen'in başına getirilenler ya gördüğü işkence, jandarma 15 Temmuz'da teknik işlerde çalışan biriyken adamın dünyadan haberi yok. Alıyorlar, işkence yapmaya götürüyorlar. Spor salonlarına. Ankara'nın ortasında. Hem de Adalet Bakanlığı'nda. İnanılmaz işkenceler yapıyorlar. İnanılmaz işkenceler yapıyorlar. Hakim karşısına çıkıyor. Subayı çavuş, astsubay çavuş hem de genç bir çocuk. Abdülhamit Özmen işkence gördüm diyor. Diyor. Hakim diyor ki bunlardan bahsetme diyor. Sen birkaç tane isim ver bize diyor. Adam sanki işkence yapan polis yani. Hakim olmuş, hakim. Bir insan sanık olarak karşısına getirilmiş, işkence gördüm diyor. İşkence gördüğünü anlatıyor. Hakim diyor ki sanki MİT elemanı, Erdoğan adamı, birkaç tane isim versen diyor. Erdoğan'ın hakimleri böyle. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yıkmış, üstünde tepene copla cinsel taciz yapmışlar, kabadayı dövmüşler. Sonra sağlık raporu alamamış. Niye? Çünkü Erdoğan sağlık raporu alamasın diye gitmiş, doktorları tehdit etmiş. Rüşvet vermiş. Militan hakim diyor ki astsubaya bana isim ver. Adamın bakıyorsun kızı nereye gelmiş? Erdoğan kızına hangi torpil yapmış? Sezikler'in kızı Elif'in başörtülü AKP teşkilatından medya paylaşımlarına bakıyorsunuz. Ondan sonra avukatlıktan hakimliğe geçen Sezikler'in hemşerisi Efkan Alay'la ortak işleri olduğunu görüyorsunuz. Daha önceki İçişleri Bakanı.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebilmesi için Özmen'in önce Türkiye'deki iç hukuku tüketmesi gerekiyor. Bu hakimleri aşması gerekiyor. Böyle hakim kılıklı, polis kılıklı teröristler var. İşkence yapan, ahlaksızlık yapan. Bunları nasıl temizleyeceksin? Daha yeni 12 bin hakim tayin etti AKP teşkilatından Erdoğan. 12 bin. Ne imtihan var, ne efendim söyleyeyim mülakat var. 12 bin. Yeni yetme, çoluk çocuk hakim oldu, savcı oldu. Sadece Mesut Erdinç Bayhan olayı değil ki bu. Veya bu Yaşar denen şerefsizin olayı değil ki. Bir astsubayı, astsubay çavuşu işkence yapmışsınız. Cinsel işkence yapmışsınız. Cop sokmuşsunuz. Bunun yargılanması, hesaba çekilmesi gerekiyor. Onuruyla, şerefiyle, namusuyla oynamışsınız. Bir astsubay çavuşun. Bu ahlaksızlığı ortaya kim çıkaracak? Bakıyorsun bu rejimin kötü olduğunu söyleyen gazeteciler de dile getirmiyor. Hem şikayet ediyorlar, hem ağlıyorlar. Hem de Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yıkmış Erdoğan rejimi, 15 Temmuz rejimi, 15 Temmuz rejimin pisliklerini de anlatmıyorlar. FETÖ borsasından sanki haberleri yokmuş gibi Cüneyt Özdemir, aa FETÖ borsası varmış diyor. 5 trilyon götürmüşler. Sen nasıl gazetecisin ya? FETÖ borsası olduğunu sanki bilmiyor. Kemal Kılıçdaroğlu daha bugün konuşmaya başlamış. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensuplarının işkence gördüğünü anlatmıyor. Biz din ticareti yapmayız diyor. Herkesin inancına saygı gösteririz. Hangi inanca saygı gösterdin? Kabahat Erzurum'a gidiyor doğuda. Oyumuz doğuda. Senin Kürt sorunuyla ilgili bir çözüm önerin var mı? Yok. Cumhuriyet tarihinin Kemalist düzenin, yobaz bağnaz rejimin devamı. Erdoğan'ın ortağısın. Kripto süfyancısın. Havuz medyası kayıt dışı tirajlarla milleti soyuyor. Rüşvetlere ortak diyor. Ondan sonra ağlıyorlar, ağlıyorlar. Günlerce işkence gören Özmen Astsubay'la ilgili hiçbir şey yapmıyorlar. Sağlık raporları tamamen sahte, aktif bir şikayeti yoktur diye kapatıyorlar. Muayene ediyorlar. Hiçbir bulguya rastlamamışlar, muayene etmişler. Muayene ediyorsun, darp ve cebir yoktur diyorsun. Cinsel tacize uğramış. Kafasından kan gelmiş saçlarından. Her tarafı mor.
Siz doktor olsanız, karşınıza böyle biri gelse, hangi gruptan olursa olsun, ister PKK'lı olsun, ister DHP'cili, ister sağcı, ister solcu. Önce insansınız, doktor değilsiniz. Önce gazeteci değilsiniz, önce insansınız. Doktor Ahmet Keskin paraları almış, bir de hakaret etmiş. Önüne hasta olarak gelen, darp edilmiş insana. Doktor, doçent doktor Kürşat Dal, uzman doktor Gökhan Giray, Doktor Selda Çelik Dülger, Profesör Doktor İsmail Hakkı Kalkan, Doktor Mehmet Nuri Acar, Doktor Gökhan Şanlı. Kaç tane doktor rapor vermemiş? Hakimi de militan, doktoru da militan. Ondan sonra ekonomi kayıt dışındaymış, haberiniz olsun. Sanki bilmiyorduk. Kılıçdaroğlu zaten bildiğimiz şeyleri söylüyor. Ömer Faruk diye bir tane savcı sürgünde yazmış. 11 yıl savcılık yaptım. 2008 model Japon malı bir araç dışında hiçbir taşınır ve taşınmaz malım olmadı. Onu da bu süreçte satmak zorunda kaldım. 2 milyonluk otomobile binen, villalarda oturan hakim savcıları duyunca bizden sonra maaşlara çok büyük zam yapıldı, zamla kapıldım diye gülüyor. Rüşvetleri alıyorlar. FETÖ borsasında masum insanları soyuyorlar. Bu Sezikli gibi ahmak adamlar. Ondan sonra siyasilerle, mafyalarla paylaşıyorlar parayı. Ondan sonra kimse görmüyor. Kimse bilmiyor. Haklarında onlarca dosya var. Yurt dışında insan hakları kurumlarında dolaşıyor. İsimleri Amnesty International'a verildi. Yurt dışına çıkamayacaklar bu SS'ler. Hitlerci doktorlar, hakimler, savcılar, polisler, işkence yapanlar. Zannediyorlar ki bu 12 Eylül darbesinden sonra yaşandığı gibi yapacak. 1 milyon insanı biz işkenceden geçireceğiz. Sonra bunları yavaş yavaş salacağız. Sonra bunların gıkı çıkmayacak. Kutsal devleti koruyacaklar, susacaklar. Bunların çocuklarını da fişleyeceğiz, iş güç vermeyeceğiz. Ondan sonra toplumun en altına itip 12 Eylül darbecileri gibi yapacağız zannediyorlar. O zamanın sağcısı solcusu gibi yapacağız zannediyorlar. O zamanki solcular MİT'le işbirliği yapıp bardak oldu. Hizmet hareketinden insanları da böyle devşiririz diye düşünüyorlar. O yüzden baskı yapıyorlar, zulmediyorlar, korkutuyorlar. AKP'lilere benzetmeye çalışıyorlar. Siyasi, İslamcı, dinsiz. Kemal Kılıçdaroğlu çıksın, dine saygım var desin, dine saygısı yok.
Ateizmi desteklemek için ortak anlaşma yapmışlar galiba. Bunlar Türkiye'den Kur'an'ı, İslam'ı, Peygamberimizi kaldırmak için, İslam ahlakını ortadan kaldırmak için hizmete karşı savaş açmışlar. İslam'ı temsil eden, İslam'ı tebliğ eden hizmeti görmüşler. O yüzden saldırıyorlar. Faşizm yapıyorlar. HDP'yi yok etmeye çalışıyorlar. Kaç defa kapatılmış HDP çizgisi. Ben de diyorum ki vala çav, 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 çav İspanyolca konuşuyor. Hırsızlık güzel mi? Ben de diyorum ki vela çav. Bu İspanya'da Franco'ya karşı örgütlenme yapan solcular vardı İspanyol. Onların şarkısı Vala Çav'dı. Vala Çav, Vala Çav, Çav, Çav. Çok güzel bir şarkıydı. Binali Yıldırım'dan, oğlundan bahsetmeyen, sadece Burak'la uğraşan Oda TV gibi namussuzlar olduğu sürece Erdoğan'ın bütün haramileri aklanır. Erdoğan Peker'in ortaya çıkardığı bilgilerle pislik var, lağım bok çukuru, bak herkes kirlenmiş. Biz de kirlendik, ne olsun, yargılamaya gerek yok diye alıştırmaya çalışıyor. Yani o bokun kokusuna sizi alıştırmaya çalışıyor. Peker de herhalde bu bok kokusunu ortaya koyarak bu pisliğe alışmanızı istiyor. Seçmece usulü gidiyor. Kendi pisliklerini de söylemiyor. Ara sıra itiraf etmiş gibi yapıyor. Fakat sonuçta Erdoğan'ın pislikleri yargılanmıyor. Erdoğan kasasını doldurmaya devam ediyor. Herhangi bir değişiklik yok. Hrant Dink davasını bile cemaate yazdılar. Baykal kasetini cemaate yazdılar. Muhsin Başkan cinayetini cemaate yazdılar. Korkuyorum Tahir Elçi'yi öldürdüler. Onu da cemaate yazacaklar diye endişe ediyorum. Gezi'yi cemaate yazdılar. HDP'ye baskı bir de FETÖ'cü savcılar yapmıştı diye yazıyorlar. Bu kadar ahmak adamların rüşvet alarak, çıkar sağlayarak elde ettiği milyonlarla kirlenerek gazetecilik yapması meslek etiğine aykırıdır.